Yarın sabah faturaları sen öder misin?
E ben yarın erkenden kumaş almaya gideceğim canım.
E ben de geziye gidiyorum.
Aa yarın da o, unuttum ben. Tamam tamam sorun değil. Ben bir yolunu bulurum. Hallederim ben o işi.
Tamam o zaman. Anne, sen bir durgun musun? Bana mı öyle geldi? Yoksa bir şey oldu da saklıyor musun?
Yok canım. Ne olacak? Yorgunum sadece, bir şeyim yok.
Para pul meselelerine fazla kafanı yorma da. Bak idare ediyoruz işte bir şekilde.
Sen beni merak etme güzelim. Sen önüne bak. Sen mutluysan ben de mutluyum. Hadi getir, çay koyacağım.
Babaanneciğim vallahi kıskanmak gibi değil. Ama ben bunca zamandır anne olmayı beklerken Asena'nın hamile kalmasını hazmedemedim nedense.
Çok normal yavrum. Ama kendini kötü hissetmene hiç gerek yok. Ben senin neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Yani biraz sabır, sükunet değil mi evladım?
Haklısın. Bir de bu boşanma işi çıktı şimdi başımıza.
Hiç sorma onu, hiç sorma. Yani el alemin ağzına bir ton laf vereceğiz şimdi.
Ya bir babamla mı konuşsak acaba? Yani Selim'le de konuşmak lazım tabii. Asena bombayı patlatınca bir hışımla çıktı çocuk evden yine.
Bir de o çıktı başımıza. Tam çocuğu eve dönmeye ikna ettik. Bak şimdi olanlara bak.
Ya bu arada sürekli bir Nilgün lafı çıktı Asena'nın ağzından. Sen duydun mu? Yani kim bu Nilgün acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Ne demek bebeği doğuracağım Asena? Ne demek bebeği doğuracağım?
Ne anlıyorsan o demek İhsan'cığım. Allah bana bu yaşımda lütfetmiş bir çocuk vermiş. Doğuracağım tabii.
Beş kuruş almazsın benden, biliyorsun bunu değil mi?
Sevdiğim kadından çocuğum olacak falan demeni beklerken duydum lafa bak, olayı para pula getiriyorsun. Çok inanılmazsın, çok.
Evlenmeden önce anlaşma yapmıştık. Sen bana söz vermiştin. Tamam, bebek yapmayacağım demiştin. Şimdi emrivaki yaptın. Arkamdan iş çevirdin.
Ben de bilmiyordum. Ben hastayım zannediyordum. Midem kötü falan. Yeni çıktı test sonuçları. Daha bugün çıktı.
Bugün mü? Göster.
Ne?
Test sonuçlarını göster.
Ben senin karınım ya. Yeter. Yeter artık. Birazcık güven bana. Bir sevin. Sen hala bana test sonucunu göster diyorsun. <laughs> İnanamıyorum, yeter.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.